Şimdi selam göndermek ve ulaştırmak hakkında. Yani başkasına selam gönderiyorlar ya. An Ayşe radıyallahu anh kâlet, kâle li Resulullah ya Ayşetu hâze Cibrilü yakra'u aleyhisselâme kâlet kultü ve aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oturuyorduk diyor yani Hazreti Ayşe. Bana ey Ayşe işte Cebrail sana selam söylüyor dedi. Ben de ona selam, yani Cebrail'e selam dedim. Allah'ın rahmeti ve bereketi olsun dedim yani. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi aleyküm. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü dedim yani. Ey Allah'ın Resulü, sen bizim görmediklerimizi görüyorsun dedim. Yani demek ki Cebrail sana selam verdiğince o da aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü demiş. Ardından da tabi Hazreti Ayşe Cebrail'i görmüyor ya. Görmeyince Cebrail peygamber vasıtasıyla selam söylüyor şeye, Hazreti Ayşe'ye. Hazreti Ayşe de peygamber vasıtasıyla Cebrail'in selamını alıyor demeye getiriyor. Selam gönderme bu. Yani arada biri yok yani. Tirmizi rivayet etmiştir. Hasan radıyallahu anh kapısında oturmaydı, oturmaktaydık. Galip radıyallahu anh dedi ki, Hasan radıyallahu anh'ın kapısında oturmaktaydık. Bir adam çıka geldi ve dedi ki, babam dedemden naklen anlattı ve şöyle dedi. Babam beni Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderdi ve git benden kendisine selam söyle dedi. Gittim ve ben ve babam sana selam söyledi dedim. Peygamber Efendimiz sana ve babana selam olsun diye mukabele etti. Hem sana, yani hem getirene selam verdi hem de sana ve babana selamla selam olsun dedi. Evet, şimdi selamda mekruh olan şeylere gelince hangi şeyler selamda mekruhtur? Ebu Cüreyç el-Huceymi radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Aleykesselam dedim. Bak neymiş? Aleykesselam dedim. Aleykesselam ya Resulullah dedim. Peygamber aleykesselam bir daha deme. Zira Arap dilinde ölmüş olanlara böyle aleykesselam deme.
Aleykümselam veyahut da selamun aleyküm de. Aleykesselam deyi yani tekil olarak söyleme. Aleykümselam, selamun aleyküm de. Aleykümselam de. Yani selamun aleyke deme. Şey, aleykesselam deme. Aleykesselam yani esselamu aleyke diye ölülere selam verilir. Dirilere böyle selam verilmez. Dirilere esselamu aleyküm denir. Neden? Herhalde tahminim şu bu. Esselamu aleyküm deyince şu kastediliyor. Size selam deyince hem o ona hem de onun meleklerine. Hem muhafaza melekleri var ya. O kastediliyor. Size diyor, ondan söylüyor yani. Ama ölünün böyle bir şey olmadığından, yani azalarını muhafaza eden melaike yok, azalar olmuş. Onun için tek kişi kalıyor. Onun için selam, selamu aleyke diye ondan deniliyor yani demeye getiriyor herhalde. Allah kusurumu affetsin. Evet. Kale İbni Ömer radıyallahu anh, selamın mekruh olan demek ki ölülere selamu aleyküm denmez. Esselamu aleyke denir. Dirilere de esselamu aleyke demek mekruhtur. Şimdi bir mekruh daha var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küçük abdestini döküyor ki, küçük abdestini yaparken bir adam geldi, selam verdi Peygamber Efendimiz'e. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küçük abdestini bozarken bir adam kendisine selam verdi. Peygamberimiz onun selamını almadı. Yani bir adam küçük abdest döküyorken veya büyük abdest döküyorken selam verse de alınmaz demeye getirdi. Çünkü böyle bir anda selam vermek mekruhtur. Başka bir mekruh daha söylüyor şimdilik. Amr bin Şuayb babasından, o da dedesinden buyurdu. Peygamber Efendimiz bizden başkasına benzemeye kendini zorlayan bizden değildir. Bak, bizden başkasına benzemeye kendisini zorlayan bizden değildir. Yahudilere ve Hristiyanlara, Hristiyanlara benzemeyin. Yani bak şimdi bizden başkasına benzemeye kendini zorlayanlar bizden değildir. Onun için Yahudilere ve Hristiyanlara benzemeyin. Zira Yahudiler selamı parmağıyla verir. Mesela böyle selamun aleyküm demez, iki parmağını kaldırır yani. Parmağıyla verir.
Yahudiler selamı parmakların işaretiyle verir. Hristiyanlar da avuç içiyle verir. Selamun aleyküm diye avuç içiyle verir. Yani siz katiyen ne parmağınızla selam verin ne de avuç içiyle selam verin. Parmağınızı işaret ederseniz Yahudilere benzemiş olursunuz. Avucunuzun işaretiyle yani ederseniz, yani selam vermeye kalkarsanız o zaman da Hristiyanlara benzemiş olursunuz. Böyle benzememek için selam vermeyin manasınadır. Ehli kitaba selam vermeye gelince An Ebi Hüreyre radıyallahu anh, Yahudilerle, Nasranilerle ilk önce siz selam vermeyin. Peygamberimiz diyor ki Yahudilere ve Hristiyanlara rastladığınızda önce siz onlara selam vermeyin. Onlardan birine yolda rastladığınız vakitte yolda izdiham varsa onların en dar olan yoldan gitme mecburiyetinde bırakın. Yani yolda darlık varsa onları en dardan, en dar yerden geçmeye bırakın. Yani yolun genişini siz alın, darını da onlara bırakın. Neden? Yani onlara hürmet, fazla hürmet edilmez. Çünkü neden? İslamiyet'i kabul etmediklerinden hürmete şayan değildirler. E fakat hakarette fazla hakaret etmeyeceksin. Yani demek ki yolun ekseri kısmını sen de alacaksın, az kısmını da ona vereceksin demeye getiriyor. Ondan sonra asıl ve kâle bazı eshâbın nebiyyi, Peygamber eshabından biri kendisine ey Allah'ın Resulü, kitap ehli bize selam veriyorlar. Onların selamını nasıl alalım diye selam sordu. Ve aleyküm diyeceksiniz o kadar. Ve aleyküm. Siz onlara selam vermeyin. Onlar bize selam veriyor. Onlara da ve aleyküm deyin o kadar yani. Ve aleyküm selam demeyin. Ve aleyküm deyin yeter. Yani size de deyin. Yani onlar ne söylüyorsa. Neden? Onların muratları selamdan muratları size hakaret etmekse ettiği hakaret kadar size de aynı hakaret manasına. Daha fazla ne fazla ne eksik yani. Demek ki böyle. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet edilir. Yahudiler size selam verdiği vakit onlara Esselamu aleyke. Onlar ne diyorlarmış? Esselamu aleyke. Selam demiyorlarmış. Esselamu aleyke. Ölüm olsun sanadır. Sen de onlara yalnız ve aleyke de. Demek ki ölüm, onlar sana, ehli kitap sana selam verdiğinde Esselamu aleyke diyorlar. Siz de onlara ve aleyke deyin kafidir.
Hazreti Ayşe'den rivayet ediliyor. Buhari, Müslim, Davud rivayet etti. Şimdi de yine Buhari, Müslim, Tirmizi rivayet ediyor. Hazreti Ayşe şöyle diyor. Yahudilerden bir küçük grup Peygamber Efendimizin yanına girdi. Bile bile Esselamu demediler yani. Esselamu aleyke dediler. Yani ölüm sana dediler. Ben de ne dediklerini anladım. Aleyküm selam ve lanetühü dedim. Ölüm ve lanet size olsun dedim. Resulullah yavaş ey Ayşe. Allah her işte yumuşak davranmayı sever. Ey Allah'ın Resulü, ne dediklerini duymadın mı? Duydum. Ben onlara yalnız size de dedim. Onlara Esselamu Aleyküm demedim ben. Onların söylediğini yalnız size de dedim. Yani bak, onlara ben karşı size de de dedim. Yani size selam olsun demedim. Onlar Esselamu dediler. Ben selamu kelimesini kullanmadım. Size de dedim. Onlar selam madem ki bize bana söylüyorsa ben onu söyledim. Tamam. Üç oldu şimdilik.